Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle Türk milletinin başı sağ olsun. Başta da sizin dediğiniz gibi çok lafı uzatmamak lazım. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz ve ben inanıyorum ki bu gece iyilikte yarışacağız, yardımda yarışacağız. Yine rekor dolu, rekor bağışlarla dolu bir gece yapacağız.
İnşallah.
Ben biraz bugün kamera arkasında durmayı tercih ettim ama elim kolum dolu geldim. Öncelikle siz zaten siftahı yaptınız. Ben de iyi bir bağışla. Gerçi bağışın küçüğü büyüğü yok bugün ama Borsa İstanbul Takasbank Merkezi Kayıt Kuruluşu'ndan oluşan Borsa İstanbul grubu kampanyamıza 2 milyar Türk lirasıyla destek veriyor.
Teşekkür ediyoruz.
Kendilerine teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ellerine sağlık.
Sağ olsunlar.
Allah verene daha çok versin.
Allah çoğalsın. Allah çoğalsın tabii ki.
Amin.
Şu an veremeyene de vermeyi nasip etsin inşallah.
Nasip etsin.
Telefon hattımızda da yine kim var acaba görebiliyorum. Telefonumuz bağlandı mı? Evet, telefonumuz hazır mı arkadaşlar? Cengiz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Cengiz telefon hattımızda.
Evet.
Alo.
Mehmet Bey, iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Tüm milletimize hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. 6 Şubat sabahı ülkemizde meydana gelen depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Buyur.
Yaralılara acil şifalar, yakınlarına Allah sabırlar versin.
Amin.
Depremin yaşandığı pazartesinden itibaren Cengiz Holding olarak uzman ekiplerimizle, iş makinelerimizle birlikte 1134 kişiyle deprem bölgesindeyiz. Depremin ilk gününde 500 milyon TL nakdi yardımda bulunduk. Buna ilave olarak 2,5 milyar daha ilave millet devletine milletine çalışsın. Ben bu duygularla Allah bir daha böyle bir acı bu ülkeye yaşatmasın. Çok büyük bir acı yaşıyoruz. Biz her türlü görev almaya razıyız. Devletimizin ve milletimizin de emrindeyiz. Allah kabul etsin. Hayırlı geceler diliyorum.
Size de bu yakışır.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Mehmet Bey, o zaman Cengiz Holding Yönetim Kurulu